Yasadışı bahis oynamak sebebiyle idari para cezası. Sanal bahis Türkiye'de Spor Toto Teşkilat Başkanlığı tarafından yetkilendirilmemiş platformlarda oynandığında yasadışı kabul edilir. 7258 sayılı kanunun 5. maddesi uyarınca bu tür faaliyetlere katılan kişilere idari para cezası uygulanabilir. 2025 itibarıyla bu cezalar yeniden değerleme oranına bağlı olarak 80, 2244 Türk Lirası, 329.106 Türk Lirası arasında değişebilir. Ceza, genellikle emniyet birimleri veya savcılık tarafından tespit edilen banka hareketleri, IP adresleri veya diğer delillerle kesilir. İdari para cezasına itiraz için 15 günlük yasal süre bulunmaktadır. İtirazınızın kabul edilmesi için somut gerekçeler sunmanız gerekir. Sulh Ceza Hakimliği itirazınızı dosya üzerinden inceler ve genellikle birkaç ay içinde karar verir. İtirazınız kabul edilirse ceza iptal edilir. Reddedilirse ceza kesinleşir ve ödeme yükümlülüğü devam eder. Sulh Ceza Hakimliği'nin kararına karşı bir üst mahkemeye itiraz hakkı sınırlıdır. Ancak usul hataları varsa değerlendirilebilir. Bu nedenle hata yapmamak için bir ceza avukatıyla çalışmak avantaj sağlar ve usul yönünden hata yapmanızı önler.